bin dokuz yüz otuz beş yılında Trabzon'un Of ilçesinin o zamanki ilk Rumca adıyla Çifaroksa, bugünkü adıyla Uğurlu köyünde. Uğurlu bugün Trabzon'un bir mahallesi oldu. Bir ara belde olmuştu. Orada doğdum. bin dokuz yüz otuz beş, şimdi iki bin yirmi üç. Öyle şey, ilk yazımda on üç yaşımda yayınlanmıştı. O da yetmiş beş yıllık basın hayatım vardı. Demek ki seksen sekiz yaşındayım şimdi. Babam genç yaşta muhasebeci olarak Bafra'da bir ticaret şirketinde çalışmaya başlamış. bin dokuz yüz yirmi sekizde. bin dokuz yüz kırk elli arasında Bafra Sesi diye yerel bir gazete çıkardı. Benim e, basında ilgim bir yerde de babamın böyle bir gazete çıkarması dolayısıyla siyasetle de yakın ilgilenmem e, o gazete dolayısıyladır. Gazete haftalık bir gazeteydi ama e, ulusal düzeydeki haberlere de yer verilirdi. Hatta o zamanlar Anadolu Ajansı'nın Anadolu basında haber yazdırma servisi vardı. O gazete çıkacağı zaman, yani birkaç gün önceden oradan ben Anadolu Ajansı'nın haber yazdırma servisi ağır ağır okunur, biz de yazardık.
İstanbul Hukuk Fakültesine kaydoldum. Ben aslında Teknik Üniversiteye gitmek istiyordum. Mühendis olmak istiyordum. Bu Merih'le ilgimden, Merih meskun mu diye bir e, inceleme yapmamdan da anlaşılacağı gibi, yani uzaya, göğe meraklı olan bir insanım. Dolayısıyla uçak mühendisi olmak istiyordum ben. Fakat e, babamla bir konuşmamız oldu ve babam dedi ki, yani gitsen mutlaka başarılı olursun, ondan hiç şüphem yok. Ama aslında senin konulara bakışın, olayları ele alışın ve konuşma e, üslubun e, hukukçu olsan daha iyi olacağı düşüncesine götürdü beni. Ve o şekilde e, babam beni ikna etti ve şunu da söyledi. Hukuk hakimlerin, mesleklerin balasıdır. Yani en yükseğidir. O şekilde hukuk fakültesine gitmeye karar verdik. Eskiden beri siyasetle, iç ve dış politikayla ilgilenen bir insanım. O zaman da yani politikayı yakından izleyen bir kimseyim. Ben aslında bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren Bülent Ecevit Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri olduğu tarihten itibaren onda e, zaman zaman bazı konularda e, onların sabahları yaptıkları böyle bir çeşit beyin fırtınası denilen toplantılarda o, o konuya göre onlardan bazılarına davet edilmiştim. Yani bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren tanışıyorum. O tanışmamızı da sağlayan Deniz Baykal'dı o zaman.
T S P Genel Merkez'den fakültedeyseniz e, Genel Başkan Bülent Ecevit sizi arayacak. Ben de peki fakültedeyim dedim. Partiden telefon gelince eşimi e, Fatoş Hanım'ı arayıp dedim ki e, Bülent Ecevit arayacak. Sanıyorum ki adaylık teklif edebilir. Sen ne dersin? E dedi ki sen çocukluktan itibaren siyasetle ilgilenmeye başlamışsın zaten. Bu yani onurlu bir görev olur senin için. Yani o kullandığım terimi ilk kullanan eşimdir. Ecevit aradı. Dedi ki sizden artık mecliste yararlanmak istiyoruz. Evet. E, bu milletvekilliği teklifiydi. Onur duyarım dedim. O zaman Ecevit dedi ki öğleden sonra o günde son gün e, kamu görevlilerinin e, çekilmesi için, adaylık için çekilmesi için öğleden sonra eşimle genel merkezde görüşün dedi. Ben önce dilekçemi yazdım ve istifa ettim ve ders saati, son saatte giremedim derse. Yani öğrencilerimle de vedalaşamadım. Yani gidip onunla ilgili bir takım şeyler de sanıyorum belgeler de gerekiyordu. Öğleden sonra Rahşan Hanım'la oturduk. Ee, ve Rahşan Hanım dedi ki biz sizin kazanmanızı istiyoruz. Mutlaka kazanmanızı istiyoruz. Siz nereden aday olmayı düşünürsünüz? Dedim ki ben aslen e, Trabzon doğumluyum, yani Of ilçesinde Of Trabzon doğumluyum. E, ailem Samsun'da, Bafra'da yaşıyor. E, ben de orada or, ilk öğrenimimi orada tamamladım. Orta öğrenimimi orada gördüm. E, ve ailem halen orada bulunuyor. E, kendim işte asker olarak geldim, Ankara'da kaldım ve o zamandan beri Ankara'dayım. E, ayrıca e, İstanbul'da üçüncü bölgede Karadenizler yoğundur. Yani bu bölgelerden birini siz uygun görürseniz olabilir diye. Onun üzerine dedi ki peki biz sizin için en uygun yeri seçeriz dedi. Ve Trabzon'u seçti, benim doğum yerim orası. O şekilde yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş milletvekili genel seçiminde Trabzon'dan milletvekili seçildim.
Meclise ilk geldiğim zaman yaptığım konuşma Trabzon'da Karadeniz bölgesinde yolların yapılması, köy yollarının yapılması. Bunun üzerineydi. bin dokuz yüz on beşte işte o Rus işgali sırasında Ruslar epey yol yapmışlar. Ee, ve geniş, genişletmişler yolları. Bana bazı yerlerde, daha doğrusu hatta yazmışlar bile, yani bu yolun yapılması için gene Ruslar mı gelsin diye. Bu şekilde söylüyordu vatandaşlar. O dönemlerde hükümetler kolay kurulamıyor. Koalisyonlarla ancak. O zaman, o zamanki barajsız seçim sistemi dolayısıyla bin dokuz yüz altmış bir Anayasa döneminde iki seçim hariç, iki seçim dışında bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz seçimleri dışında hiçbir seçimde çoğunluk çıkmadı. Ve o nedenle bir koalisyon yapma zorunluluğu ortaya çıkıyordu. Tansu Çiller bir fikir ortaya attı. Yani erken seçim olsun, hükümette Demokratik Sol Parti, Bülent Ecevit kursun. Biz tek parti olarak koalisyonsuz bir hükümet kurduk. Bu Bülent Ecevit'in kişiliğine olan güvenin ifadesiydi. O hükümette ben Milli Savunma Bakanı olarak görev yaptım. Bu Ocak ayında kurulup işte Mayıs sonuna kadar, Haziran başına kadar görev yapan bir hükümet oldu. on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz günü de seçimler yapıldı. Ben Trabzon'dan üçüncü kez aday olmuştum. Fakat seçilemedim. Daha doğrusu Demokratik Sol Parti seçilemedi. Ben de Demokratik Sol Parti'nin adayıydım burada, seçilemedim. Ama seçmen bana şunu söyledi. Biz seni seviyoruz ama Tayyip'e haksızlık yapıldı, oyumuz onun partisine. Evet, bu tepki vardı ve sanıyorum bu da yani seçmen tercihlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi yeni kurulmuş bir parti olduğu halde e, doğrudan doğruya meclise girdi ve doğrudan doğruya tek üç yüz otuz altı milletvekili sanıyorum çıkardı. E, o zaman üç yüz altmış beş milletvekili olunca mecliste üçte iki çoğunluk sağlıyorsunuz. E, rahatça tek başına hükümet kuracak çoğunluk kurdu.
Diyarbakır Mahkemesi de o Siirt'teki konuşma Devlet Güvenlik Mahkemesi Diyarbakır'da birinci Devlet Güvenlik Mahkemesi bu hüküm devam ediyor. O nedenle bundan yararlanamaz. Yani beraat etmiş değildir. Fakat buna karşı itiraz ediliyor. İkinci Devlet Güvenlik Mahkemesi bu hüküm kaldırılmıştır. Maddenin devamı önemli değildir. Yani geri kalan kısımları uygulanması söz konusu değildir zaten. Ve kabul ediyor. Onun üzerine işte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bana gelip düşüncemi sormuşlardı. Ben de hiçbir engel kalmadı diye söyledim. Ee, bu kadar oy alan bir partinin hükümet kuramaması, onun genel başkanının siyaset yapamaması kabul edilebilecek bir şey değildi. O nedenle doğruydu. Benim görüşüm de öyleydi. üç Kasım iki bin iki seçimlerinde kazanamadık. Ondan sonra ben artık milletvekilliğim kalmadı. Ve ne yapabiliriz? Bilkent Üniversitesi davet etti beni. iki bin dört ders yılından itibaren Bilkent Üniversitesi'nde anayasa hukuku ve ticaret hukuku okutmaya başladım. Ben aslında ticaret hukuku doktorası yapmış olan bir kimseyim ama anayasa hukuku alanında da çok çalışmalarım var, kitaplarım var. Yani hatta kamuoyunda beni hep anayasa hukukçusu olarak tanırlar. Daha sonra iki bin on bir yılında bana bir suikast girişimi oldu. Derse girerken e, D H K P C'li bir hukuk fakültesinin, Ankara Hukuk Fakültesi'nin öğrenciymiş. Bir öğrenci e, bana suikast yapmak istedi. Fakat e, bu başarılı olmadı. Yani aslında o suikast gerçekleşseydi Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi havaya uçuyordu. Filmde bir şey, temassızlık var. Çekiyor. Bir hafif patlama sesi oluyor ama bombaya gitmiyor bu. Onun üzerine o hafif bomba sesi de duyuluyor zaten. Bütün sınıflardan herkes dışarı çıkıyor. Benim korumalarım da, ben derse yeni girecektim daha. Henüz gitmemişlerdi. Onu sımsıkı kavruyorlar ve e, jandarmaya haber verin diye söylediler.
Bilkent Üniversitesi'nde bu bir tedirginlik yarattı. Bana hiçbir zaman ayrıl ve istifa et diye söylemediler. Fakat şu söz söylendi. Ya bir defa daha böyle olursa, yani bu o işte pimle temassızlık nedeniyle infilak etmedi. Ama bir defa daha, yani bana karşı ben şeyin, bu terör örgütünün hedefinde olan insandım. Ee, daha önce de iki suikast girişimi var fakat onlar daha önceden haber alınıyor ve benim yanıma yaklaşamadan yakalanıyorlar. Milletvekili olmak, Türkiye'ye hizmet etmek için en önemli görevlerden biridir. En onurlu görevlerden biridir. Ama bu görevi tam olarak yapabilmek için ülkenin gündeminde olan her konuya iyi, iyi hazırlanmak lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zengin bir kütüphanesi var. Bu kütüphaneyi de yani gerektiğinde kullanmalarını, ondan yararlanmalarını, e, hazırlıksız e, komisyon çalışmalarına girmemelerini, her e, kanun teklifini inceleyip onun üzerinde çalışıp ona göre söz almak gerektiğini, bunları tavsiye etmek isterim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin kalbidir. Meclise yapılan saldırı beni en çok üzen e, saldırı oldu. O meclis içerisinde iki dönem Trabzon milletvekili olarak görev yaptığım için, bakan olarak e, orada işte çeşitli konularda açıklamalar yaptığım için, Adalet Bakanı olarak medeni kanun çıkardığım için benim gözümde kutsaldır.